bir Ağustos'ta başlayan ve otuz bir Ağustos'ta sona eren kamu emekçilerinin ve emeklilerinin yaklaşık gelecek iki yılını ilgilendiren önemli bir süreç tamamlanmıştır. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında kamu emekçilerinin ve emeklilerinin ekonomik anlamda yaşam koşullarını belirleyen maaş artışlarıyla ilgili süreç noktalanmıştır. Açıkçası burada şunu bir e, kamuoyunun bilgisine sunmak istiyoruz. Kamu Hakem Kurulu'na bu süreci götüren uzlaşmazlık noktasında yetkili konfederasyondur. Yani bugün Kamu Hakem Kurulu'nun vermiş olduğu kararlarla ilgili şikayetçi olabilecek, bunu eleştirebilecek en son kurum yetkili konfederasyondur. Yani yetkili konfederasyon, Kamu Hakem Kurulu ve Çalışma Bakanlığı üçü bir araya gelmiştir, oturmuştur ve böyle bir sonucu ortaya çıkarmıştır. Kamu Hakem Kurulu'nun bundan önceki iki yetkiyi kullandığı süreçte de biz sonucun değişmediğini biliyorduk. O nedenle de Kamu Hakem Kurulu'na gittiğinde bu sürecin biz bu sonucun değişmeyeceğini biliyorduk. Kamuoyuna bizim maaşlarımız ve ortaya çıkacak Ocak iki bin yirmi dörtteki maaş durumumuzla ilgili de bir gerçeği belirtmek istiyoruz. Şu anda burada otuz dokuz yıllık bir öğretmen ve on beş Ağustos'taki maaş bodrosu yirmi dört bin altı yüz on beş liradır. Bu devletin resmi bodrosu. Şimdi Ocak'ta verilecek iki bin yirmi dört Ocağı'nda yüzde on beş maaş artışıyla birlikte bunun üzerine gelecek olan artış üç bin altı yüz doksan iki lira. Tabii bir de bu e, acaba bu bindirilmiş sekiz bin yetmiş yedi lira ilave edilmiş maaşla ortaya çıkan sonuç. Bunu bir de kök maaş üzerinden mi değerlendirecekler? Diğer üzerine konulan sekiz bin yetmiş yedi lira ile mi değerlendirecekler? Bu konuda da bakanlığın ve hükümetin ciddi biçimde kamuoyunu aydınlatan bir açıklama yapmasına ihtiyaç var. Bu şekilde olsa bile Ocak on beşte yirmi sekiz bin üç yüz yedi lira maaş alacak. Bir de buna hükümetin belirtmiş olduğu enflasyon farkından bahsediliyor. Biz enflasyon farkı denildiği zaman o sonucun kamu emekçilerinin lehine olumlu bir sonuç olmayacağını biliyoruz. Çünkü TÜİK'in belirlemiş olduğu enflasyon rakamları ne kamuoyunda ve ne de kamu emekçilerinde bir gerçekçi verinin olmadığını biliyoruz. Biz yoksulluk sınırını şu anda bizim yapmış olduğumuz araştırmalara göre otuz sekiz bin lira olduğu bir yerde on beş Ocak'taki bir kamu emekçisinin dört ay sonra alacağı maaşın yirmi sekiz bin lira ve bunun üzerine de çok küçük bir miktarda enflasyon farkıyla eklediğimizde ortaya çıkacak rakamın değerlendirmesini Kamuoyunun ve kamu emekçilerinin vicdanlarına bırakıyoruz. Bir de buradan o konfederasyonda üye olan kamu emekçilerine bu kadar süre, yaklaşık on iki yıl ve yedi toplu sözleşmede sorumluluğu olan o konfederasyona vermiş oldukları desteği tekrar bir gözden geçirmelerini ve bu yaşadığımız kamu emekçilerinin ve emeklilerinin yoksulluğunda birinci derecede sorumlu olan o konfederasyonla ilgili kendi vicdanlarında bir muhasebe yaparak yeniden bir değerlendirme yapma ve karar verme düşüncelerini talep ediyoruz.
Biliyorsunuz yakın zamanda bir tiyatro oyunu oynandı ve o tiyatro oyunu zaten her zaman her yıl e, tekrar eden bir oyundu. Kamu emekçileri açlığa, yoksulluğa, sefalete yeniden mahkum edildi. Kamu emekçileri olarak biz şunu istiyoruz, yani hükümetten itibar istiyoruz, saygı istiyoruz, ekonomik e, rahatlık istiyoruz. Bir türlü hükümet e, bizleri kamu emekçileri yok saydı. Yine e, saraylarında şatafat sürerken biz kamu emekçileri sefaletimizle, açlığımızla, yoksulluğumuzla başa baş kaldık. Bir e, öğretmen maaşıyla iki yıl önce bin litre, bin litre akaryakıt alırken şimdiki yine aynı öğretmen maaşıyla beş yüz litre akaryakıt alınıyor. Biz diyoruz ki bize bu beş yüz litre farkını, yani biz diyoruz ki bin litre akaryakıt istiyoruz. O fiyattaki maaş istiyoruz. Yani şu anki itibariyle kırk milyar ücret istiyoruz. Biz evlerimizde huzur istiyoruz. Önceden mutluluk naraları atırken şimdi hüzün naraları, kavgalar, şiddetler. Yani kamu emekçileri evlerinde huzurlu değil, mutlu değil. Sosyal patlamalar artık arttı, boşanmalar arttı. Çocuklar huzursuz. Anne baba huzursuz, huzursuz olunca çocuklar da huzursuz. Bizler itibar istiyoruz, saygı istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.